Sevgili beşinci sınıf öğrencileri, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle matematik dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlanacağız. Bu videoda sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorulara paralel sorular hazırladım. Video sonuna kadar sıkılmadan izlerseniz sınavdan çok yüksek not alacağınızdan eminim. Videoya başlamadan önce beğenip abone olursanız sevinirim. Hızlı bir şekilde sorulara geçiyorum. Birinci sorumuz, farklı gösterimlerle ifade edilebilen kesirlerin karşılaştırılmasına yönelik çıkarım yapabilme şeklinde. Üst yüzeyi kare şeklinde olan bir levhanın bir kenar uzunluğu aşağıda uzunluklara verilen iki farklı cetvel ile ölçülmek istenmektedir. Bu levhanın bir kenar uzunluğu yeşil cetvel ile ve sarı cetvel ile ölçüldüğü durumlar yanda verilmiştir. Levhanın bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre alabileceği değerleri bulunuz diyor bizlere. Şimdi arkadaşlar levhamızı gördüğünüz gibi iki tane farklı levhamız var burada. Yeşil cetvelle ve sarı cetvelle ölçülmüş şeklinde. Levhamız kare ve kenarlar birbirine eşit. O zaman ben bu kenara A dersem bu kenarda A'dır. Bunu biliyorum ben. Ve burada gördüğünüz gibi yeşil cetvelle ölçüldüğü zaman şurada bir mesafe kalmış. Yani levhanın uzunluğu yeşil cetvelden yüksek. Ve sarı cetvel gördüğünüz gibi yukarı doğru çıkmış. Levhadan yüksek. O zaman levhanın bir kenarının uzunluğu otuz yedi virgül altı santimetre ile iki yüz elli dört bölü altı santimetre arasında bir doğal sayıdır. Çünkü doğal sayı olduğu verilmiş. iki yüz elli dört virgül altı sayısını ondalık sayı olarak gösterirsek bölüyorum altıya. dört kere yirmi dört, on dört, iki kere on iki, iki kaldı. ikiyi böldüğüm zaman bir sıfır attım, virgül attım. üç kere on sekiz, iki şeklinde devam ediyor. üç şeklinde devam ediyor. Yani otuz yedi virgül altı ile kırk iki virgül otuz üç arasında kalan bir sayı levhanın kenar uzunluğu. O zaman kaç olabilir? otuz yedi virgül altıdan büyük olacak. otuz sekiz olabilir. otuz dokuz olabilir. kırk olabilir. kırk bir olabilir. kırk iki olabilir. kırk iki virgül otuz üçten küçük olacağı için kırk üç olamaz. Yani buradaki toplam beş değeri alabilir levhamızın bir kenarının uzunluğu. İkinci sorumuzun kazanımı kategorik veri ile çalışabilme ve veriye dayalı karar verebilme. Hale beş A sınıfındadır ve sınıf arkadaşlarının sevdikleri derslerle ilgili bir araştırma yapmıştır. Araştırmada her bir sınıf arkadaşı en sevdiği dersi söylemiş ve Hale bu verilerle bir sütun grafiği oluşturmuştur. Bu verilere göre Hale'nin hazırladığı araştırma sorusu ne olabilir? Şimdi arkadaşlar burada verilenleri incelersek ne diyor? En sevdiği dersleri söylemiş arkadaşlar. Araştırmamızın konusu da bununla alakalıdır. Sınıfımızda En sevilen dersler hangileri? Bu soruyu sormuş olabilir. B şıkkı ise her bir ders için en çok sevilme sayısının sınıftaki öğrencilerin yüzde kaçı olduğunu ayrı ayrı hesaplayınız diyor. Bunu da şu şekilde buluyoruz. Öncelikle sınıftaki toplam sevilen ders sayılarını hesaplayalım. Hemen sütun grafiğimize bakıyoruz. Matematik dersini altı kişi üstüne yazabilirsiniz. Kolaylık olsun. Türkçe dersini hemen şuradan görüyorsunuz, işaretleyebilirsiniz. Şu şekilde üç kişi. Sosyal bilgiler dersini buradan geliyorum dört kişi. Fen bilgilerini buradan geliyorum iki kişi. Ve İngilizceyi toplam beş kişi seviyormuş. En sevdiği dersmiş. Ders sayısını toplarsam altı artı üç artı dört artı iki artı beş. altı ile üçü topladım dokuz, dört daha on üç, iki daha on beş ve beş daha yirmi. Toplam en çok sevilen ders sayısı. Sırasıyla matematiği en çok seven altı kişi var. Toplam yirmi kişi var. altı bölü yirmi yapıyorum. Yüzdeyi sorduğu için beş ile genişletebilirim. otuz bölü yüz yani yüzde otuz. Türkçe için üç kişi en çok tercih etmiş. yirmiye bölüyorum. beş ile genişletirsem on beş bölü otuz yani yüzde on beş. Sol tarafa geçiyorum. Sosyal için, sosyal bilgiler dersi için dört kişi tercih etmiş. dört bölü yirmi yapıyorum. beş ile genişletiyorum. yirmi bölü yüz yani yüzde yirmi. Fen bilgisi için iki kişi tercih etmiş. iki bölü yirmi yapıyorum. beş ile genişletiyorum. on bölü yüz yani yüzde on. Ve en sonda İngilizce için beş bölü yirmi yapıyorum. beş ile genişletiyorum. yüzde yirmi beş olur. Yani yirmi beş bölü yüz olduğu için. Gördüğünüz gibi ayrı ayrı oranları yüzde otuz, yüzde yirmi, yüzde on, yüzde on beş ve yüzde yirmi beş şeklinde. Kontrol amaçlı şunu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Üzerlerine yazabilirsiniz. yüzde otuz, yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde on ve yüzde yirmi beş. Bunların hepsinin toplamı yüzü vermek zorunda. yüzde yüz olmak zorunda. otuz, on beş daha kırk beş, yirmi daha altmış beş, on daha yetmiş beş ve yirmi beş daha yüz, gördüğünüz gibi yüzde yüz oluyor. Üçüncü sorumuzun kazanımı başkaları tarafından oluşturulan kategorik veriye dayalı istatistiksel sonuç veya yorumları tartışabilme. Bir fabrikada çalışan dört personelin pazartesi ve salı günü ürettikleri parça sayıları aşağıdaki grafiklerde verilmiştir. Buna göre A şıkkı bu fabrikada pazartesi günü kim en az parçayı üretmiştir? Okumak biraz zor isimleri ben okuyabiliyorum ama okuyamazsanız da turuncu, mor, yeşil ve krem rengi diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Pazartesi günü baktığım zaman en az grafikteki en alttaki gördüğünüz gibi en kısa olan şurada otuz parça üretmiş. Ben görüyorum Duru arkadaşımız, yani yeşil olan Duru ya da yeşil de diyebiliriz buna, yeşil üstüne sahip olan. B şıkkı bu fabrikada salı günü en çok parçayı kim üretmiştir? Salı gününe bakıyorum arkadaşlar. En fazla kim? Gördüğünüz gibi yetmiş parça en fazla yine Duru. Bunun da cevabı Duru. Yine yeşil.
Tesadüf ikisi de aynı kişi olmuş. Ve bu iki grafiği inceleyerek yorumlar yapınız diyor. Arkadaşlar bu grafiklerden çok fazla yorum çıkarabiliriz. Ceylan'ın yani krem rengi hem pazartesi hem salı günü aynı parça sayısını üretmiş. Yani Ceylan iki günde eşit sayıda parça üretmiş. Veya bunu iyice arttırabiliriz. Şunu söyleyebiliriz. Mete pazartesi günü ürettiği parçadan salı günü daha az parça üretmiştir. Çünkü pazartesi gördüğünüz gibi burada elli parça üretmiş. Salı günü ise kırk parça üretmiş. Parça sayısı düş-, düşmüş. Veya yine arttırabiliriz. İlayda turuncu pazartesi günü kırk üretmiş. Salı günü otuz üretmiş. Daha az üretmiş. Bu şekilde genişletebiliriz, arttırabiliriz yorumları. Dördüncü sorumuz eşitliğin korunumuna ve işlem özelliklerine yönelik çıkarım yapabilmek kazanımına ait. Aşağıda bir terazi ve bu terazide kullanılmak üzere kütleler verilmiştir. bir, beş, üç, altı, on ve yedi kilogram şeklinde. Tüm kütlelerin kullanılacağı ve terazinin dengesinin bozulmayacağı iki farklı örnek gösteriniz diyor. Şimdi arkadaşlar bu soruda ben size şunu söyleyeyim hemen. Öncelikle toplam kütlelerin ağırlığını bulalım. Hepsinin toplayalım. bir artı beş artı üç artı altı artı on artı yedi şeklinde. Ve bu kaç eder? bir, beş daha altı, üç daha dokuz, altı daha on beş, on daha yirmi beş, yedi daha otuz iki. Toplam ağırlık otuz iki kilogram. Tüm kütleler kullanılacaksa ve terazi dengede olacaksa ikiye bölersem yarısı bir tarafta yarısı bir tarafta olur. Kütlelerin ağırlığının yani on altı kilogram olacak her bir tarafta. Yani bu tarafta da on altı kilogram olacak. Bu tarafta da on altı kilogram olacak. Bunu bulduktan sonra artık deneme yapmamız gerekiyor. Şu şekilde nasıl ben on altı kilogramı elde ederim? Mesela birini seçelim. on kilogram en yüksek. Bir tarafta olacak zaten. on kilogramı aldım ben. Diyelim ki sol tarafa aldım. Yanına benim ne yapmam lazım? altı kilogram eklemem lazım. Bakın zaten altı kilogram var. Hemen yanına altı kilogram eklersem kaç oldu burası? on altı kilogram. Geri kalanların toplamı da zaten on altı kilogramı verir. Yani bir artı beş artı üç artı yedi kaldı. Onu da kullanmıştım. Toplarsam burayı kaç eder? bir, altı, dokuz ve on altı. Gördüğünüz gibi eşitledim. Bu birinci durum. İkinci durumda yine on kilogram alalım ve yanına yine altı kilogram ekleyeceğim. Ama bakın altı kilogramı ben başka bir şekilde daha bulabilirim. bir ile beşi alırsam ne olur? Yine altıyı elde etmiş olurum. bir artı beş. Burası kaç oldu? on altı. Geriye neler kaldı? üç artı altı artı yedi kaldı bu sefer. Toplamı kaç olur? on altı kilogram. Gördüğünüz gibi iki tane farklı durum elde ettim. Tüm kütleleri kullandım ve eşit birbirine, terazi dengede. Beşinci sorumuz karşılaştığı günlük hayat ya da matematiksel durumlarda işlem önceliğini yorumlayabilmek kazanımıyla ilgili. Murat bakkaldan tanesi yirmi iki lira olan çikolatalardan beş tane ve tanesi sekiz lira olan keklerden üç tane almıştır. Buna göre Murat'ın bakkaldan yaptığı alışverişe uygun sayı cümlesini yazarak Murat'ın bakkala toplamda kaç lira vermesi gerektiğini bulunuz diyor. Şimdi yapacağımız işlem nedir? Şimdi bizlerden zaten sayı cümlesi istiyor. Sayılarla alakalı olacak, hep sayı kullanacağız.
Bakıyorum yirmi iki liradan beş tane çikolata almış. O zaman başlıyorum. yirmi iki lirayı yazdım. beş tane olduğu için bir tanesi yirmi iki liraysa beş tanesini bulmak için beş ile çarparım. Bu birinci alışverişim. Çikolatalara toplam vereceğim para. Daha sonra ne yapmışım? Alışverişe devam ediyorum bakkaldan. Tanesi sekiz liradan üç tane de kek almışım. O zaman artı diyorum çünkü kekleri de ekleyeceğim. sekiz liradan bu sefer ne yapmışım? üç tane almışım. üç ile çarpıyorum. Sayısal ifadem bu şekilde sayı cümlesine döktüm. Peki toplamı ne olur? yirmi iki ile beşi çarparsam yüz on artı sekiz ile üçü çarparsam yirmi dört ve yüz on ile yirmi dördü toplarsam toplam bakkala ödeyeceğim miktar yüz otuz dört liradır. Altıncı sorumuz sayı ve şekil örüntülerinin kurallarına ilişkin muhakeme yapabilme kazanımıyla ilgili. Fatime'nin elinde yüz kırk yedi adet özdeş tahta parçası vardır. Fatime'nin tahta parçalarıyla oluşturduğu şekil örüntüsünün ilk üç basamağı aşağıda verilmiştir. Buna göre Fatime'nin tahta parçalarıyla oluşturduğu şekil örüntüsünün toplam adım sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle örüntümüzün nasıl gittiğini basamak basamak bulalım. Birinci adımda bakın kaç tane tahta parçası kullanmış? bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane yazıyorum, altı. İkinci adıma geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın bunu ortak kullanmış. İki kere yazmıyorum. on bir tane. Üçüncü duruma geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın bu ve bu ortak. on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı oldu. Şimdi bu üç tane yazdıktan sonra artık ben artış miktarını bulabilirim. Gördüğünüz gibi bakın beş artmış ve beş artmış. beşer beşer artıyor. O zaman bundan sonraki de beş artacak. yirmi bir olacak ve beş artacak. yirmi altı olacak. Bu şekilde gidiyor. Peki kaça kadar gidiyor? Toplam yüz kırk yedi adet varmış. Toplayarak gidelim. altı artı on bir artı on altı artı yirmi bir artı yirmi altı oldu. Devam da edebiliriz. Bakalım. altı, on bir daha on yedi. on altı daha otuz üç. yirmi bir daha elli dört. elli dört, yirmi altı daha seksen. Toplamda benim yüz kırk yediye ulaşmam lazım. O zaman devam ediyorum. beş daha arttırdım. otuz bir oldu. Artı otuz bir diyorum. seksen, otuz bir daha yüz on bir. Hala yetişemedim. Bir beş daha ekleyeceğim. Basamak olarak otuz altı artı otuz altı diyorum. yüz on bir, otuz altı daha yüz kırk yedi oldu. Gördüğünüz gibi buradaki toplam yüz kırk yediye ulaştım. O zaman benim toplam adım sayım kaçtır? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedidir. Yani benim toplam bu örüntümde yedi adım ilerlemiştir.
Sorular genel itibariyle bu şekilde arkadaşlar. Söylediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek kitapçıktaki sorulara paralel sorularımız kazanımlarla beraber. Buraya kadar sıkılmadan dinlediyseniz sınavdan çok yüksek not alacağınızdan eminim. İlerleyen günlerde sınava hazırlık için yeni videolar paylaşmayı düşünüyorum. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Sormak istediğiniz yerler varsa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.